Borsa İstanbul'da bir miktar daha seçime kadar fırsatların olduğunu söyleyebiliriz. Son hafta baktığımız zaman çimento ve demir çelik firmalarının yukarıda olduğunu gördük ki faiz ve kur birbirine ters orantılıdır. Tüketici fiyat endeksini %57 seviyesinde görmüştük Ocak ayında. 3 Mart tarihinde Şubat ayı enflasyonu açıklanıyor olacak. Önümüzdeki dönemde emtia çok sorulan noktalar arasında. Bu sene inanılmaz fazla değişken var. Onun için çok dikkatli olunması gereken bir sene yatırımcılar tarafında. Merhabalar, iyi haftalar. Depremin ardından piyasalar açıldı. Daha çok korunaklı şekilde açılmış olmasına karşın bir takım önlemlerin de etkisini görüyoruz piyasada. Açılmanın ardından neler oldu ve bu hafta neler bekleniyor, bunları sizlerle paylaşmak isterim. Gerek Türkiye için gerekse yurt dışı tarafta neler olup bitiyor, bunları sizinle paylaşacağım. Öncelikle şöyle bir geçtiğimiz haftaya bakalım. Piyasalar evet açıldı. Daha öncesinde dalgalanmalar görülmüştü ve Borsa İstanbul kapatılmıştı. Bazı hisse senetlerinde depremden zarar gören firmaların ya da görebilecek olan firmaların diyelim tahtalarının kapatıldığını da görmüştük. Alınan önlemler ardından Borsa İstanbul'da 5000'in üzerinde tutunduğunu gördük ki 5000 üzerinde tutunmanın devam etmesi halinde de ki bugün yine %2 yukarıda olduğunu görüyoruz şu an itibariyle. Borsa İstanbul'da bir miktar daha seçime kadar fırsatların olduğunu söyleyebiliriz. Bu tarafta yapılmış olan fonlar tarafında, bireysel emeklilik tarafında %10 hisse senedi payının %30'lara çıkarılabileceği bahsiyle beraber 10 milyar Türk liralık Borsa İstanbul'a bir girişin geldiğini görüyoruz. Bunda tamamlanmış olduğu açıkçası söyleniyor çoğunluk kısmının. Peki bu tarafta önümüzdeki günlerde neler olabilir? Öncelikle 2022 yılında Borsa İstanbul'da evet çok fırsatlar gördük. Sadece birkaç hisse senedi hariç tüm hisse senetlerinin pozitifte kapandığı ve hepsinde neredeyse karlılık oluştuğunu biliyoruz. %1000, %600 getirmiş olan hisse senetlerinin varlığını da 2022'de gördük. Ancak bu sene inanılmaz fazla değişken var. Onun için çok dikkatli olunması gereken bir sene yatırımcılar tarafında. Mutlaka hisse senetleri tercihinde bulunurken özellikle bilançoların ve önümüzdeki dönem o firmayla alakalı yatırımların, beklentilerin ne olduğuna dikkat ederek yatırım yapmalı ve uzun vade temettü içeren hisse senetleri olabilir ya da büyüme trendinde hisse senetleri olabilir, ancak gerçekten yatırımların ve bilançonun sağlamlığına dikkat edilmesi gerekir. Peki şimdi önümüzdeki dönem içerisinde bu tarafa yeni girişlerin olması gerekir ki Borsa İstanbul'da bir yukarı seyrin devamından bahsedebiliyor olalım. Son hafta baktığımız zaman çimento ve demir çelik firmalarının yukarıda olduğunu gördük ki yeni ihalelerle beraber yapılacak olan konutlara elbette ki demir çelik, çimento gibi ihtiyaçların doğmasıyla da birlikte burada artışlar gördük. Öncelikle hafta ortasına doğru bir miktar kar satışları görmekle birlikte haftayı artıda pozitifte kapattığını da söyleyebiliriz. Çimento başta olmak üzere. Önümüzdeki dönem içerisinde elbette ki bilançolar açıklanıyor. Tabii bilançoları da gelmesini izliyoruz, sonuçlarını izliyoruz. Önümüzdeki dönemde elbette ki lokomotif sektör dediğimiz finans sektöründe de hareketlilikler görüyor olacağız. Önümüzdeki dönem enflasyon tarafında da gıda ağırlıklı olduğunu da söyleyerek sanayi tarafında da Çin'den gelecek olan haberlerin de etkili olduğunu söylememiz gerekir. Şimdi geçtiğimiz hafta yine bakalım Borsa İstanbul haricinde önem verdiğimiz tabii ki Merkez Bankası'nın faiz kararı gündemdeydi. 100 baz puan beklenti vardı o tarafta, ancak açıklama şöyle geldi. %9 seviyesinden 8,5'a indi ve 50 baz puanlık bir indirim meydana geldi. Burada yeterli sözcüğü çok önemliydi. Çünkü depremin ardından oluşan mevcut durumu adına, daha doğrusu önlem alabilmek adına 50 baz puanlık indirimin yeterli olduğu söylendi. Şimdi bu tarafa baktığımız zaman aslında özellikle neden 100 değil 50 baz puan oldu? Çünkü faiz ve kur birbirine ters orantılıdır. Eğer faiz indirimi gelirse kurda genel trendin yukarıda olduğunu, tam tersine kurda genel trendin de aşağı olabileceği söylenir. Dolayısıyla 100 baz puan arttırılmış olsaydı kur üzerinde biz bir baskılanma, yani 19'un üzerine atma ihtimalini görebilirdik. Dolayısıyla biraz daha dikkatli yapılmış olduğu söyleniyor piyasa tarafında. %8,5 faize karşın biz buradaki faiz indirimini gerçek hayatımızda görüyor muyuz? Tabii ki bankalardaki faiz oranlarına baktığımız zaman bir hafta vadeli repo faiz oranıdır. Politika faizi olarak söylediğimiz %8,5. Diğer taraftan krediler tarafında tüketici kredileri, diğer sanayi tarafındaki kredilerde de buna kıyasla tabii ki yüksek oranlar bizi karşılamış oluyor politika faizine kıyasla. Dolayısıyla bu aradaki makasın açıldığını piyasada görüyoruz. Peki enflasyon ne tarafta? Enflasyon önümüzdeki günlerde tabii ki açıklanıyor olacak. O tarafta Ocak ayında %57'lik bir enflasyondan bahsediyoruz. Faiz oranımız politika faizi 8,5. Dolayısıyla bu aradaki makas son derece açık. Peki bu bize neyi ifade etmeli? Neden bu makasın açık olduğunu biz ekonomistler bahsediyoruz? Çünkü tüketici fiyat endeksini %57 seviyesinde görmüştük Ocak ayında. 3 Mart tarihinde Şubat ayı enflasyonu açıklanıyor olacak. Dolayısıyla enflasyonun kaç oran geldiğini izliyor olacağız. Faiz ile enflasyon arasındaki makastan bahsettik. İşte o tarafta döviz kurunun etkilenmesi söz konusu olduğu için buraya mutlaka dikkat çekiyoruz. Ne zaman ki faiz artışı yapılır ki enflasyon ile aynı oranda olmalıdır ki, aynı seviyelere yakın olmalıdır ki burada hane halkı enflasyon karşısında gelirini arttırabiliyor olsun. Diğer taraftan neden faiz artışına gidilir? Çünkü faize yatırılmış olan tutarlar bu taraftaki tüketimin harcamasını, tüketim harcamasını azaltacağı için enflasyonun düşüşüne katkıda bulunur. İşte önümüzdeki geçtiğimiz hafta görmüş olduğumuz Amerika tarafında gelen faiz trendinde biz neler gördük? Bir de yurt dışındaki gelişmelerde Amerika tarafına bakalım. Geçtiğimiz hafta Amerika tarafından gelen veriye bakalım. Amerika tarafında 2022 dördüncü çeyrek büyümesi tüketim harcamalarının zayıflamasıyla beklentilerin altında %2.7 gerçekleşti. Dolayısıyla buradaki harcamadaki, tüketim harcamalarındaki zayıflık bizim için önemli bir veriydi. Amerika tarafında enflasyonun toplamda 2 olması hedefleniyor ki Avrupa tarafı da yine aynı şekilde. Enflasyonun %2'ye düşene kadar mevcut sıkılaştırma politikasının devamının geleceğinden son derece net bir şekilde, şahin bir şekilde geldiğini görüyoruz. İşte bu sebeple geçtiğimiz hafta dolar endeksinde 105 seviyelerini gördük. Yüzlere gerilemiş olan dolar endeksinde tekrar 100'ün üzerinde, yani 105'li seviyelerini gördük. Doların güçlenmesi bize neyi ifade ediyor? Şöyle, Amerika tarafında faiz artışlarıyla birlikte 3A reytingli olan Amerikan tahvillerine para kayışından bahsediyoruz. Güçlü olan dolara paranın kaymasıyla birlikte nereden bu sermaye akışı geliyor? Altından, gümüşten, emtia tarafından veya kripto varlıklardan veya hisse senetlerinden, borsalardan çıkışın görülmesine sebebiyet veriyor. İşte bu tarafta önümüzdeki dönem Amerika'nın bu kadar net konuşması, yani faiz artırım kısmında yavaşlamaya gidileceği bahsedilirken faiz artışlarının yine devam edeceği, hatta 25 baz değil 50 baz puan olarak daha da yoğun bir şekilde devam edebileceğinden bahsediliyor. İşte bu sebepledir ki borsa tarafında yurt dışında da dikkatli olmak gerekli. Bugün Türk yatırımcılarımıza baktığımız zaman Türkiye'deki gerçekten çok güzel uygulamalar üzerinden, ki ben de danışmanlık tarafında müşterilerimle bu tarafta eğitimler ve yatırımlar üzerine konuşuyorum. Bu vesileyle o taraftaki, yani S&P 500'ün içerisindeki bir hisse senedine, Nasdaq'ta, Dow'da, DAX'ta, herhangi bir endekste mutlaka işlem yapma imkanınız var. Türkiye'deki uygulamalar üzerinden yasal bir şekilde. Dolayısıyla o tarafta yatırımı olan kişilerin de dikkat etmesi gerekir. Endekslerde alım satım yapıyorsanız ya da uzun vadeli planınız varsa aşağıya gelişlerde, bu tarafta hisse senetlerinde aşağıya gelişlerde kademeli alımlar planlayıp elinizde tutabilirsiniz. Şimdi hisse senetleri tarafında ben iki tane noktaya dikkat çekmek istiyorum. Burada bir parantez açarak. Bir değer dediğimiz value tarafındaki hisse senetleri vardır ki orada sağlam, geçmişten gelen uzun süredir işlem gören kağıtlar da söz konusu, temettü ödemesi yaparlar. Bir de büyüme tarafında olan hisse senetleri vardır. Onlar da Zoom belki aklınıza gelebilir. Zoom firması gibi son derece büyümüş, hızlı bir şekilde büyüme trendine girmiş olan bir firmadan bahsedebiliriz. Dolayısıyla o taraftaki kağıtların, hisse senetlerinin değerli halde olduğu, burada çarpanın 1.4'ten 1.8'lere gelmiş olduğu, dolayısıyla kar satışlarının mümkün olabileceğinden de konuşuyoruz. O nedenle önümüzdeki dönemde temettülü alıp elinizde tutmayı tercih edebilirsiniz veya büyüme tarafında alacaksanız da mutlaka bilançolarını inceleyerek, o kağıdı detaylı inceleyerek tercihte bulunabilirsiniz. Peki önümüzdeki dönem için neler bekliyoruz? Önümüzdeki dönemde emtia çok sorulan noktalar arasında altında 1900'lerin üzerini gördük. Neden tekrar 1760'lar bahsediliyor diye sorular alabiliyoruz ya da gümüş tarafında, kripto varlık tarafında beklentiniz nedir diye sorular halihazırda alıyoruz. O tarafa da bir açıklık getirelim. 1900'ün üzerine gelmişti çünkü geçtiğimiz yılın sonunda Amerika tarafından gelen enflasyonun düşüş trendindeki, yani bir önceki aydan daha düşük gelmesini karşıladığımızda faiz artışlarının daha yavaş bir şekilde yapılacağından bahsediyordu. Ancak son gelen veri bize şunu gösterdi ki dünyada da enflasyonda düşüş trendi maalesef geri adım atmış durumda ve bir önceki aydan daha yüksek olduğunu görüyoruz. İşte bu durumda Amerika diyor ki ben ve Avrupa da aynı şeyi söylüyor. Ben faiz artışlarıma devam ediyorum. Bu nerede, ne zaman bitecek? Amerika tahvilleri %5,5, yüzde hatta 6 olarak bahsedilen oranlardan bahsediyoruz. Oralara gelme ihtimali var. İşte bu sebepledir ki burada güçlü dolara akışla ve nakit tutmakla birlikte hisse senetleri piyasasından bir çıkış olabiliyor. Dolayısıyla bu emtia tarafına da sirayet ediyor. Altında 1800 önemli bir seviye. 1790'lara gelmesi, hatta oradan 1750'lere düşmesi ihtimali var. Ancak daha önce elinizde belli bir maliyetle alıp tuttuğunuz altınız varsa bunu uzun vadede tutmaya devam edebilirsiniz. Eninde sonunda Bu tarafta yine faizlerin düşüş trendi başladığında tekrar emtiaya dönüş olacaktır. Diğer taraftan gümüş, bakır gibi tarafta da özellikle sanayinin hareketlenmesiyle beraber yeniden yükseliş fırsatları da bizleri bekliyor olacak. Bir diğer alternatif de şu ki bu yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte mutlaka finans danışmanlarınızla görüşerek de adım atabilirsiniz bu noktada. Euro TL'ye dikkat çekmek istiyorum. Euro TL tarafında 20'nin altındaki seviyeleri görüyoruz. Önümüzdeki dönemde seçim biliyorsunuz ki söz konusu. Hem değerli doların euro dolar paritesi üzerindeki 1.05'li seviyelere gelmesi euro TL'de 20'nin altını görmemize sebebiyet verdi. Buralardan alım yaparak uzun vadeli elinizde kar etme potansiyelini göz önünde bulundurabilirsiniz. Bir miktar daha aşağı düşüşlerde kademeli alım yaparak elinizde euro TL tarafında da kar etme potansiyelini değerlendirme imkanınız olabilir. Bu yatırım tavsiyesi elbette ki değildir. Diğer taraftan bu hedeflerde dikkat edilecek noktalar globalleşmenin bitmesi, Rusya-Ukrayna savaşı, iklim değişikliklerinin oluşturduğu masraflar, emtia şokları ile ekonomiler dünyada, Türkiye'de dahil olmak üzere enflasyonist bir ortamda devam etmekte. Kripto varlıklara bakacak olursak da o tarafta Bitcoin'de 23.000, Ethereum'da 1700 gibi seviyelerden bir miktar daha realizasyon söz konusu olabilir. Yine sebep aynı noktayı göstereceğiz. Güçlü doların olması. Daha sonrasında bir yükseliş trendi 25.000'li seviyeleri aşmasıyla birlikte 28.000'lere gitme olasılığı da var. Ancak burada bir süre daha beklemek gerekebilir diyerek bu haftayı kapatmak istiyorum. Görüşmek üzere.